Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, türlü türlü nimetlerle rızıklandıran, en güzel nimeti iman nimetiyle şereflendiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Resulullah Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere, onların âl ve ashabına da salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti ve bereketi bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah Rabbimiz bugün bir kıyamında daha bulunabilmeyi nasip etti. Abilerimin, kardeşlerimin bahsettikleri üzere bazen düşünmek nasip oluyor. İnsanlara bu hakikati <coughs> ulaştırmaya çalışıyoruz. Her mecrada, İnternet üzerinden, yüz yüze, telefon üzerinden. Tabi insanların nefsine ağır geldiğinde hemen yalanlama ihtiyacı duyuyorlar. Rabbim şöyle bir şey düşündürmeyi nasip etti. Tabi bunu ilk Mehdi Aleyhisselam zuhur etti diye tebliğ alınca kendim de taklidi bir iman sahibi olduğum için kendim de böyle düşünmüştüm. Rabbim gerçekten büyük lütuf sahibi. Bunu düşünebilmeyi nasip etti. Acaba babasız doğan birine inanabilir miydim? Acaba yanlışlıkla da olsa adam öldürmüş birine inanabilir miydim? Acaba çölün ortasında gemi yapmış ve eğer bu gemiye binmezseniz burada büyük bir tufan olacak diyen birine inanabilir miydim? Acaba okuma yazma bilmeyen birine inanabilir miydim? Gerçekten Rabbimizin imtihanı çok çetin. Rabbimiz ayeti kerimesinde buyuruyor, Allah'ın tuzağından emin mi oldunuz diyor. Aynı zamanda bir başka bir ayetinde buyuruyor, sizden öncekilerin imtihanıyla imtihan olunmadan cennete gireceğinizi mi zannettiniz diyor. Ama sözüm ona kendini Müslüman zanneden 1,5 milyar insan sanki bu tür imtihanlardan geçmişçesine Ve böyle bir imtihana maruz kaldığı zaman iman edeceklermişçesine kendilerini ne yazık ki iman ehli zannediyorlar. Biz de karşılarına evet Muhammed Mehdi Aleyhisselam zuhur etti dediğimizde şimdi zamanı değil, hangi alamet var? İşte İslam en güzel çağını yaşıyor gibi önü ardı, arkası, altı olmadan bir sürü deliller sunuyorlar kendilerince. Tabi aslında bunların hepsi onların nefislerine ağır geldiği için. Rabbim şunu da düşünmeyi nasip etti. Hani gerçekten size çoğu zaman dersiniz, bilgisayar da çok şey biliyor diye. Hani ezber alimleri çoğu şeyi ezberledikleri zaman kendilerini gerçekten bir yere koyuyorlar. Ama gerçekten bu hakikatin başında Rabbim bana şunu hissettirdi. En büyük ilim gerçekten Allah'a sığınabilmekmiş. En büyük lütuf da Allah'a sığındıktan sonra Rabbimizin doğruyu, iyiyi gösterebilmesiymiş. Hakikaten Rabbini hissetmek başka, Rabbimiz bize her nefesimizde yakın demek başka. Gerçekten bu haberi aldığımızda çoğu abimde kardeşimde de bu olmuştur. Rabbim sana sığındık, en doğrusunu sen bilirsin. Sizin de böyle bir söyleminiz vardır. Her tebliğ ettiğiniz kişiye söylersiniz. Hani zaten aslında durum apaçık ortada. Siz diyorsunuz ki bu hakikat doğruysa beni de yakınlaştır. Uzaksa beni de diğer inananları da uzaklaş. Doğru değilse beni de diğer inananları da uzaklaştır. Yani hak üzere olmayan birisi tebliğ ettiği bir kişiye Allah için böyle bir şey, böyle bir dua ettirebilir mi yani? Biz de Rabbimize dönüp bu şekilde dua ettiğimizde Rabbimiz bize kendi zatını hissettirdi. Elhamdülillah. Gerçekten o zaman hiçbir yerde tatmadığımız ve hiçbir zaman da tatamayacağımız bir hissiyat nasip etti.
O zaman şunu daha iyi bir şekilde anlayabildik. Gerçekten iman etmek çok zormuş. İman ettim diyebilmek çok zormuş. Rabbimiz inşallah bu nimeti kaybetmeden, bu nimetin kıymetini bilerek son nefesimize kadar imanla birlikte huzuruna varabilmeyi nasip etsin. Elhamdülillah.
Tüm mevcudatın sahibi olan Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizleri yokluk aleminden varlık alemine çıkaran, insan olarak yaratan Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizleri ahir zamanında yaratıp, son elçisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam zamanında ve yakınında yaratıp, elçisiyle tanıştırıp, iman nasip eden Rabbimize hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, melaki ikrama salat selam olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere salat selam olsun. Onların âl ve ashablarına selam olsun. Rabbimizin rahmeti tüm inananların üzerine olsun. Hamdolsun Rabbimize adının anıldığı bu yüce meclislerde bize cesaret verip kelam etmeyi nasip ettiriyor. Gerçekten onun adının anıldığı meclislerde adını anabilmek ancak onun hidayet ettiği kişilere nasip oluyor. Hamdolsun Rabbimiz bizlere hidayet nasip etmeseydi ne elçisini tanıyabilir, ne ona iman edebilir, ne onun meclislerinde de kelam edebilirdik. Tamamen Rabbimizin hidayetiyle, tercihiyledir. Gerçekten bugün topluma baktığımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her sünnetini uygulama peşinde. İşte tuvalete, affedersiniz, tuvalete sol ayakla girip sağ ayakla çıkması ki böyle yapmak çok kıymetli. İşte sağ kolun üzerine yatması ki böyle yapması çok kıymetli. Bütün sünnetlerini kitaplar yazıp, sohbetlerde anlatıp yaşamaya çalışırken ama yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 200'e yakın hadisle Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı anlattığı 200'e yakın hadisle müjdelediği o hadislerin hiçbirini Allah'ın Nebisi görevlendirildikten sonra ben Allah'ın Nebisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ım dedikten sonra kitaplar kitaplar yazıp bunu insanlara anlatıp müjdelemekten imtina ediyorlar, geri duruyorlar, anlatmıyorlar ya da işte hatta daha da ileri gidip bugünün düşmanlarının, Allah'ın düşmanlarının ortaya attığı iftiralarla beraber işte siz Mehdi beklemeyin, tembellik yaparsınız, tembelleşirsiniz iftiralarıyla beraber hatta bu konuları sulandırıyorlar.
Tembelleşince bitmeyen namazlar başladı. Tembelleşince bütün bütün Allah için yaşanan bir hayat başladı. Ama önceden tembel olmadan ki halinizde bütün bütün nefsinizin peşinde koşan bir hayat vardı. Hangi tembellik? Resulullah'ı işitince o sahabe de o gün böyle tembelleşmişti. Bunların bakışıyla.
Gerçekten hem sizin sözlerinizle işte bizim o tembelliğimiz, onların nazarındaki tembelliğimizle gerçekten Rabbimizin huzurunda bir hayat yaşamak nasip olurken, diğer taraftan da hidayet Allah'tandır ayetini sırrınca hani o halde hidayet çalışkanlara mı nasip oluyor? Gerçekten hidayet Rabbimizin dilediğine nasip oluyor. Tembellere ya da çalışkanlara değil, Rabbimizin dilediğine nasip oluyor.
Alimlere hidayet, cahillere yok.
Yok.
Böyle bir şey yok tabii.
Gerçekten bu topluma Çok zor anlatabilmek. Ama en azından insafla bakıp gerçekten Resulullah sadece günlük yaşantıyla ilgili değil, ahir zamanla ilgili de hadisleri var. Ve bugün anlattığı her hadisi şerifin her karşılığını işte bu virüs imtihanından savaşlara, depremlerden sokaklardaki insanların hal ve hareketlerine, işte faize kadar bu kadar ilgisizleşen Müslümanım diyen topluma kadar neredeyse bütün alametlerin hepsi, neredeyse değil, bütün alametlerin hepsi aşikar bir şekilde toplumun önündeyken ama Mehdi Aleyhisselam'la ilgili, ahir zamanla ilgili hadisleri neredeyse gizliyorlar. Hatta öyle bir akım başlatılıyor ki Allah düşmanları tarafından hadisler inkar ediliyor. Bu sizin Allah'ın nebisi olduğunuzu ortaya çıkışınızla beraber bu süreç aslında bu şekilde. İşte hadisler sahih mi değil mi diye buralara kadar düşüyorlar. Ki yakınımda da çok var. Yani hadisleri
Hadisleri inkar ettiler de ayetleri inkar edemiyorlar bu sefer.
evet.
Şimdi ayeti inkar edecek ama iyi kötü koca bir İslam alemi var. 1,5 milyar nasıl inkar edecek? Cesareti yetmiyor. Hadise cesareti yetti de biz ayetlerle ispat edince bu sefer cesareti yetmiyor.
Eyvallah.
O da çakıldı kaldılar. Evet.
Aslında ayetlerin kelimelerini, manalarını, yani kelimelerini, zahirini inkar etmediklerini söylüyorlar ama gerçekten baktığımızda o hadisi inkar ederek Allah'ın nebisini inkarla başlayıp hadisleri inkar edenler bugün gerçekten öyle bir tuzağa düştüler ki hani orucu tutmamaya, namazı kılmamaya, ondan sonra da bir adım daha ileri gider artık küfre düşüp oruç diye bir şey olmadığına kadar varan karanlığın dibini görüyorlar. Ki onların bir grubun bu denli karanlığa düştüğünü gören ama henüz o karanlığa düşmemiş olanlar, bizi yanlışta görenler bundan da ibret de almıyorlar. Hani gerçekten Allah'ın nebisini Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı inkar edenler karanlığın dibine kadar inerken ama bir tarafta sadece bunu seyreden, acabada duranlar bu farkı göremiyorlar. Görseler de adım atamıyorlar bu tarafa. İnşallah bu kadar açık ve aşikar olan bu hakikati gördükleri halde, Rabbimizin bu ağır imtihandan geçirdiği halde bu dünyayı, İnşallah bu tarafa artık adım atabilmeyi bütün gönül sahiplerine Rabbimiz nasip etsin.
İnşallah bizleri de bu hayırlı meclislerden, Rabbimizin adının anıldığı bu yüce meclislerden ayırmasın. Elhamdülillah.
Alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri bir kez daha bu rahmet sofrasında bir araya getiren Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Hakikat nasip olduğu ilk günden bugüne gerçekten Rabbimiz bizleri türlü türlü şekilde imtihan etti. Gerek çevremizle, gerek ailemizle, gerek arkadaş ortamımızla, her türlüsünden insanlardan sözler duyabilmeyi nasip etti. En başından beri Allah'ın Nebisi'nin söylemiş olduğu söz vardır. Kafanız dik olsun ama hiçbir zaman dik kafalı olmayın diye. Gerçekten o günden bugüne çok şey değişti. Etrafımızda bir bir alay edenler, Rabbim onların hallerini teker teker gösterdi. Ve bugün nasıl bir bocalama içinde olduklarını görüyoruz. Herkese söylediği gibi ayet-i kerimede de geçtiği üzere Allah'ın Nebisi ben ilk geldiğimde de şunu söylemişti. Ben demiştim, tamam, siz olsunuz. Peki ben nasıl inanacağım? Hani ben layık görmüyorum kendimi inanmaya diye. O da sabırla, namazla, duayla Allah'tan yardım istememizi söylemişti. Bu şekilde Rabbimiz adım adım zerre kadar şüphesiz bir şekilde iman etmeyi nasip etmişti. Benim de oturduğum bölgede en samimi olduğum arkadaşım Onunla birlikte aynı gün tebliğ almayı Rabbim nasip etmişti. O başka bir şu an inanan abimizden tebliğ almıştı. Ben de başka birisinden tebliğ almıştım. Tabii ki inanmadan önce çok samimi arkadaştık. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Rabbim ona inanmayı nasip etmedi. Bize de hamdolsun lütfedip kendisine sığınmayı nasip eyledi. Günü vakti geldi. Bir gün bizimle konuşmak istedi. Oturduk. İşte yanımda Ali abi de vardı. Beraber gitmiştik. Hani şunu söylemişti Ali abi. Kardeşim demişti. Biz sana gel bize inan, gel bize şöyle yap böyle yap demiyoruz. Aç kollarını Rabbine dua et diyoruz demişti. O da abi ben öyle yaparsam inanırım demişti. Hani gerçekten yıllar sonra bu hale gelmişti. O ilk zaman çok başkaydı. Ama hamdolsun Rabbimizin bütün dönemlerde iman edenlere nasip etmiş olduğu istikamet her gün onun gözleri önünde onu bocalamaya itmekten başka bir şey yapmıyordu. Tabii ki Allah şahit haline çok üzülüyorum. İnşallah vakti gelir, o da o alayından artık vazgeçer ve ellerini bir olan Rabbimize açıp da dua eder. Rabbimiz inşallah bu bütün alay edenlere de vakti geldiğinde inşallah bu sofrada oturabilmeyi nasip eylesin. Bizim tek gayemiz, bütün çabamız Rabbimizin bizlere nasip etmiş olduğu bu lütfu insanlara anlatmak ki onlar da gerçekten hissettiklerimizi hissedebilsinler. Onlar da Rablerine bir yakınlık bulsunlar. Rabbimiz inşallah bizlere anlatma gayreti, onlara da Rabbimize sığınmayı nasip eylesin. Rabbimiz eksiğimizi, kusurumuzu, bütün günahlarımızı affeylesin. Elhamdülillah.
Seni bilmezden evvel ne bir ağaç ne de bir güneş vardı seni anlatan bana. Yok, aslında hepsi seni anlatır dururdu ama işte senden gayrı ne koyduysam gönlüme o engeldi bana. Ben hiç ama hiç böyle nefes almamıştım ki. Bilmiyorum neden sevdin beni. Bilmiyorum bunca isyanımla, bunca kıymet bilmez bana neden tattırdın bu aşkı. Şaşkınım, çok mutluyum, çok korkuyorum. Biliyorum ne desem eksik. Ey sahibim, beni bırakma. Lütfunla aşkı hisseden zerre de olsa sana varan bunca zaman sonra bu gönlü sensiz bırakma. Beni bana bırakma. Bu gönle senden gayrı bir şey koydurma. Bu sözler biliyorum ki çok cılız. Biliyorum ki güneş senin nurunun yanında çok acizken bir mum kadar değil bu sözler. Ama içinde sen varsın ya bu sözlerin, benim küçücük gönlüm dolup taşıyor. Gözyaşlarımdan anlıyorum. Kendinden haberi olmayan bir tohum gibiydim. Karanlık içinde beklerken yeşermek nedir bilmeyen, bilmeden o toprağın içinden çıkıp seni arayan her yerde. Ama ne tohum kadar temiz olabildim, ne de teslim olabildim. Karanlıktan aydınlığa çıkmak için bir acelem de olmadı. Yıllarca, 30 yıl, dile kolay. Hiçbir şey anlayamamak, görememek her zerrenin zikrini, hissedememek seni. Bir damla gözyaşı dökememek sana. Kaybolduğunun farkında olmayan bir çocuk gibi. Oyuna dalmış, haberi olmayan sonundan. Oynayıp duran. Toplayıp götürecekleri oyuncaklar için canı pahasına benim diyen. Uyuyup uyanıp kaldığı karanlıklar içinde kala kalan.
Düşünüyorum da ya seni hiç fark etmeden ölseydim, ya beni uyandırmasaydın, yine de Müslüman sanıp namazımı bile kılacaklardı. Senin adını anarak. Kimse bilmeyecekti ardımda kalan pişmanlıklarımı, zarar ziyanımı. Adam sanacaklardı beni. Cesedime bakıp insan sanacaklardı. Sen bu kendini bilmez isyankarı, bu gözleri görmezi, nurunla aydınlatıp tattırdın ya aşkını. Nasıl ümidim olmasın cemaline kavuşmaya, İsterken utansam bile nasıl vazgeçeyim istemekten? Ey sahibim, ey Rabbim, beni bırakma.